Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem kardeşlerim, Enbiya suresine devam ediyoruz. Enbiya suresi yetmiş üçüncü ayeti kerime. Ve hepinizi emrimizle yol gösteren imamlar ettik ve kendilerine hayırlı hayırlar işlemeyi, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik ve hep bize ibadet edicilerdi. Evet, peygamberlerin ortak özelliğinden bahsediyor burada. Bütün peygamberler ne ile emrolunmuşlardı? Allah'a götüren, Allah'ın varlığını, birliğini anlatan e, mübarek insanlardı. Onların en önemli özellikleri namaz kılmayı, zekat vermeyi hem kendileri uygularlar hem de başkalarına öğretirlerdi. Allahu Teala bütün peygamberlere başka bir ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor. Ve ma estaizubillah ve ma umiru illa liyabudullaha muhlisine lehu'd-dine hunefa'a ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zalike dinul gayyime. Beyyine suresinde geçen bu ayette ne buyuruyor Rabbimiz? Onlara emredildi diyor. Yani bütün peygamberler kastediyor burada Rabbimiz. Ne emredildi? Allah'ı birlemeleri. Hunefa. Hunefa demek Allah'ı birlemek demek. Muhlisine, ihlaslı, Allah rızası için ibadet yapmaları emredildi. İkincisi bu. Üçüncüsü ve ekimus salate, namazı kılmaları emredildi. Ve atü zeka, dördüncüsü de zekatı vermeleri emredildi. Ve zalike dinül gayyime, işte din budur buyuruyor. Öyleyse bir Müslüman her yerde, her zaman, her şekilde La ilahe illallah diyecek. Yaptığı bütün işleri Allah rızası için yapacak. İkincisi bu. Üçüncüsü namazını kılacak.
Namaz kılmayan Müslüman olur mu? Müslüman olarak Hanefi fıkhına göre namaz kılması da kabul edilir. Ancak Müslüman kalması zor. Namaz kılmakta, namaz kılmamakta direten bir adam, inat eden bir adam Allah'ı öfkelendirir. Son nefeste imansız gitmesinden korkulur diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife. Allah muhafaza. Şimdi yavrularımız namazsız, niyazsız, bey, beynamaz dolaşıp duruyorlar. Onlara bir çare düşünmemiz lazım. Gidiş hiç iyi değil. Zekat konusu da yine aynı şekilde. Bir adam zekat vermemekte diretirse Allah muhafaza. Tehlike. İslam'ın beş şartı her biri birbirinden daha güzel. Ondan sonra hacca gitmek. Adam varlıklı, sağlıklı, sıhhatli, hala dünyaya dalmış, taparcasına çalışıyor. Hac görevleri geliyor, duyuruyoruz buradan, oradan, her yerden duyuyor, daha hala inat ediyor. Az daha dursun. Ya nasıl Müslümansın sen arkadaş? Allah'ın kesin emri hacca gideceksin. Sen habire inat ediyor. Efendimizin çok korkunç bir hadis-i şerifi var. Yani ben korkunç diyorum, yani korkutucu daha doğrusu. İmkanı olduğu halde hacca gitmeyen ister Yahudi mezarlığına, ister Hristiyan mezarlığına defnolsun diyor. Çok kızıyor. Maalesef toplum. Hele ihtiyarlayınca giderik. Şimdi arzumuz alak da ondan sonra e, geçen de söyledim. Şimdi hacca gidersem hocam günahlardan e, kaçmak lazım. Ya zaten Müslümanın vasfı günahlardan kaçmaktır. Doğruluktur, dürüstlüktür. Her zaman öyle olması lazım. Sana dini mübin İslam hacca gidene kadar müsaade mi etmiş ki sen böyle düşünüyorsun, konuşuyorsun? Allah muhafaza. Sapık bir düşünce dalmış millet. Hacca kadar sanki serbestmiş de hacca gittikten sonra temizlenecekmiş. Öyle bir şey yok değerli Müslümanlar. Bir adam on beş yaşına girdiğinde olur ya bir miras düşer, bir şey düşer. Zenginlerse hacca gitmesi boynuna borç, farz, hemen gitmesi lazım. Tabii devlet e, kısıtlaması falan bir e, hani koronada olduğu gibi bir yasak ne yoksa hemen gitmesi lazım. Boynuna borç. Gitmediği her yıl için günaha girmiş olur. Ama bizim millet acayip olmuş yani. Oğlan evlenecek, kız gelinecek, bilmem ne olacak, ne olacak. E ondan sonra da buluyor belasını.
Sakatlanıyor, bir şey oluyor, hali, ahvali olmuyor, parası bitiyor, gidemiyor. Ne olacak? Ben hiç unutamam, Haç bürosunda, müftülükte görevliydim. Zaman zaman böyle görev çıkar bize. Geçici görev oluyor. Aynı bizim seçim kurulunda şimdi görevlendirildiğimiz gibi müftülüklerde de haç yazılma işinde müftülük personellerini görevlendirirler. Bir yaşlı adam geldi, yetmiş beş yaşlarında falan var. Böyle müftülüğe kızıp duruyor. Diyanet şöyle, Diyanet böyle, bağırıyor, çağırıyor. Hayırdır dedi, bir yaşlı bir vaizimiz vardı, böyle emekliliği gelmişti. Ne bağırıp çağırıyorsun sen ya dedi. İşte bana çıkmıyor da sıra gelmiyor da ben hacca gideceğim de diye. Otur bakayım şuraya dedi. Otur. Oturdu adam. Sen şimdi kaç yaşındasın? yetmiş beş diyor adam. Peki sen ne zaman zengin oldun arkadaş? Yani ilk zenginliğin, hacca gitme vaktin ne zaman oldu? kırk yaşındayken oldu dedi. Niye gitmedin? İşte şöyle işim vardı da böyle işim vardı da gidemedim. Biz o zaman müşteri arıyorduk dedi Hoca Efendi. Ya hacca gidin diye ilanlar veriyorduk. Sıra yoktu, kura yoktu, bir şey yoktu. İmkanlar çoktu. Sen o zaman keyif yaptın, gitmedin. Ah şimdi de e, imkan yok, kura çıktı, bilmem ne çıktı, bir bela çıktı, bir işte koronada mesela nice insanlar e, sıra gelmedi. Yani daha doğrusu yasak çıktı, gidemedi. Peki şu soruyu sorarsınız. Bu adamın o zaman vebal yok, günah yok. Öyle mi hocam? Yok. Vebal, günah fırsatı varken gitmediği için var. Ama şu olur. Adama tam hac farz oldu, niyetlendi, yazıldı, gidecekti. Bir yasak çıktı, yollar kapandı. O adam Allah katında mesul değil. Çünkü hemen hac çık, e, vakti gelir gelmez kaydoldu, hacca niyetlendi, gitmek istedi ama yollar kapandı. Onun için sevgili kardeşlerim, maalesef çok sıkıntılarımız var. Onun için Müslümanlığı, millet var ya, böyle keyfe keder, hobi gibi yaşıyor ya. Can isterse namaz kılıyor. Ve böyle işte toplum namaz kıldığı bir yer olursa İşte tören olur, mevlüt olur, düğün olur, bir şey olur. Millet namaz kılıyor diye adam namaz kılıyor. Onun dışında yok, cami yok, cemaat yok. İşte millet olduğu yerde bir para ver, toplanıyorsa para veriyor. Zekat hesaplama yok. Hac, umre zaten yok. İşte el gördülük bir Müslümanlık yaşamı var toplumda. Eğer millet e, böyle biraz mütedeyyin, dindarsa örtünme var. Onun dışında hoppala, açık saçık, acayip bir hayat var. Gidişat hiç iyi değil maalesef. Bu sadece Almanya değil, Türkiye buradan da beter oldu. Gene Almanya'daki siz kardeşlerimiz biraz daha dindarsınız yani. Ben benim görüşümde herkes, hocalarımız da öyle diyor. Türkiye daha berbat oldu. Yine burada insanlar biraz daha dindar yani. Rabbimiz akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Evet. Lillahi Teala Fatiha.